Sarıyar köyündeyiz sevgili dostlar. Arkadaşlar karıştırıyor. Ne var? Pilav. Bugün pilav bol. Sarıyar köyünde Hacet Bayramı. Öyle mi?
Dikmen Bayramı.
Dikmen Bayramı. Sonuçta Hacet Bayramı. Evet, kim? Aşçıbaşı kim?
Aşçıbaşımız İsmail Bey.
İsmail Bey, ne yaptık bugün? Kaç kilo bulgur var?
250 kilo bulgurumuz var efendim.
Et yok değil mi?
Et var içinde.
Ne kadar var?
300 kilo da et var.
300 kilo. İyi, şeyden, bulgurdan fazlaymış.
Aynen.
İyi. Kaç kişi var gelecek? Yetecek mi?
Yeter inşallah.
Yetmezse?
Yetmezse Devamı var.
Devam var. Ha, pişiririz diyorsun.
Evet.
Tamam, hazır. Öyle olsun yani, aç kalmasın millet. Tamam. Dikmen Bayramı öyle mi?
Dikmen Bayramı, evet.
Tamam, her yıl yapılıyor.
Her yıl yapılıyor.
Tamam. Camimiz de iyi. Değil mi?
Evet, yeni camimiz.
Tamam. Evet, başka konuşmak isteyen? Siz herhalde misafirsiniz. Öyle mi? Bayrama geldik.
Evet.
Evet. Herhalde karnınız da acıkmış gibi görünüyor. Pilavların başında. Evet. Şöyle. Evet. Pilavlar da çok güzel pişirmiş usta. Maşallah. Usta, sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Yaklaşık 20 yıldan bu yana.
20 yıldır.
Aynen.
Pilav pişiriyorsun ha?
Evet.
Yani hepsi net ve güzel oluyor diyorsun.
Güzel oluyor, evet.
Hiç sakat çıkmadı.
Çıkmadı.
İyi. O zaman devam abi, karıştıralım. Çok et var gibi geldi burada ya.
Pilavla yarı yarıya et.
Yarı yarıya et ya.
Et yani.
Vay ya. Bu köy zengin o zaman ya, öyle mi?
Evet, arkamızdaki şeyi de açalım böyle.
Bu da açalım, bu da var. Bir tekne de burada.
Teknemizi.
Hep kırmızı et galiba, değil mi?
Kırmızı, evet.
Tavuk yok değil mi?
Tavuk yok.
Köyde tavuk yok mu?
Tavuk var da kırmızı et.
Tamam. Kırmızı etten yaptık diyorsun.
Aynen.
Evet, çok güzel. Hamur gibi de olmuş. Buradan bize de düşer herhalde, değil mi?
İnşallah.
Ha.
Hep beraber.
Evet, burada safi tas kebabı.
Karışacak abi işte.
Evet. Evet, Sarıyar Köyü cami altındaki büyük restoran. Masalar hazır, hırpızlar hazır. Vatandaşlar canavar gibi çalışıyor. Evet, ayranlar bol, gözleme bol. Burada yiyecek vatandaş.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin ve rahmetullahi ve berekatühü ala sahibit ta'am vel akilin. İlahi ya Rabbi, bugün burada bayramımız için toplanmış bulunmaktayız.
Bizlere bu bayramımızda bizlere bereketli ihsan eyle ya Rabbi. Bize dünyada vermiş olduğun nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün burada yiyeceğimiz nimetlerden daha güzelini, daha üstünü inşallah cennette de yiyebilmemizi nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen kullarını cehennem ateşinden azat eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Daha ve Yasin ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah kabul etsin. Seyfettin Muhtar. Ne var şimdi? Hacet Bayramı var burada.
Dikmen Bayramı diye yapıyoruz.
Her sene.
Senelerden beri evet, her sene yapıyoruz. Önceden gelen şeyimiz, geleneğimiz.
Kaç kilo bulgur?
Devam etse 250 kilo bulgur, 500 kilo et.
Oh, bol yani.
Et bol.
Herkese yeter.
Yeter inşallah.
Tamam, inşallah.
Cenab-ı Allah inşallah şeyini verecek.
İnşallah abi. Tamam.
Bereketini.
Allah kabul etsin abi.
Herkese yeter. Allah razı olsun. Cümlemizden gelenden giden arkadaşlardan herkesten Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Tamam hocam. Hocam şey sen yemek yapalım.
Kelimeyi okuyorsun ama sanki inanmıyorsun. Nedir mesela? Faizin haram olduğu ayette, hadiste açıkça geçiyor. Faizi helal diyen var mı aramızda? Yok. Faiz yiyen var mı aramızda? Maalesef. Sözüm meclisten içeri. Evet. Kendimizce kılıf buluyoruz. Hocam traktör almadan olmuyor. Değil mi? Traktöre örnek verdik. Faizle ev alma var. Faizle modeli yükseltme var. Çocuğunu evlendirme var. Değil mi? Bir tarafta Allah rızası, diğer tarafta traktör, biçer, ev. Kendimiz cevaplayalım. Ben hangisini seçtim? Allah'ın rızası mı, günah mı? Allah'ın rızası mı, haram mal mı? Diye bu soruyu kendimize soralım. Helal rızkın içerisine bunları diye ila ahiril ayet devam ediyor. Sabah namazına dikkat et. Eğer Müslümansan,
Bolu 412 merkez.
eğer Allah'ın rızasına talipsen, eğer iyi hocam, sabah namazı işte hocam elimizden geleni yapıyoruz. Ayda bir kılıyoruz işte. Ama sabah namazıyla öğlen arasında fark yok. Nasrettin Hoca'nın Nasrettin Hoca'nın oğlu kendisine mektup göndermiş. Nasrettin Hoca okuma yazma bilmiyormuş. Adamın birine götürmüş, adam okumuş. En son çocuk en sona yazmış, baba günün 4 vakti sana dua ediyorum. Adam sormuş, hocam 4 vakit derken, ya işte öğlen, ikindi, akşam, yatsı namazları. Hocam 5 değil mi? Sabah namazı yok mu? Oğlum kılmıyor onu, kılamıyor.
Aha. Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Köyünüze mi geldiniz?
Köyümü, kendi köyümü bir ziyaret edeyim dedim.
Ha, iyi, bayrama geldiniz.
Gayet güzel oldu. Evet.
Ne var, yediniz mi pilavları?
Pilavlarımız çok güzel.
Ha.
Herkese tavsiye ederim.
Yediniz mi?
Sabahleyin paylaştık, yemiştik.
Ha.
Buyurun, bekleriz. Hayırlı günler.
Bayrama mı geldiniz?
Bayrama geldik.
Ne bayramı?
Sarıyer Bayramı, Hacet Bayramı.
Sarıyer. Ha, yediniz mi pilavları?
Yedik pilavları.
İyi mi?
İyi iyi, güzel.
Etli miydi?
Etliydi, hem çok etliydi.
Ha, tamam.
Teşekkür ederiz Sarıyer Muhtarına, köy halkına, köy gençliğine.
Evet. Muhtar, muhtar baktı değil mi?
Baktı baktı.
Seyfettin miydi?
Seyfettin, herkese baktı.
Ha, tamam.